Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci Selanik ilmeğimizi örmüştük. Bir tane ters ilmek. Hemen devamında ikinci Selanik ilmeğimi örüyorum. Bir tane ters ilmek. Üçüncü Selanik ilmeğim, bir tane ters ilmek. Dördüncü Selanik ilmeğim, bir tane ters ilmek. Beşinci Selanik ilmeğimi de ördüm. Hemen bu aşamada üç tane ters ilmeğimden evvel bir tane gizli arttırma yapıyorum ki ters ilmeklerim buradaki modelime dahil olsun. Tekrar üç tane ters ilmek örüyorum. İki model arasındaki ilmek olduğu için üçünü de tamamladım. Hemen eksiltme alanımdayım artık. Şöyle göstereyim. Birinci, ikinci ve üçüncü Selanik ilmeklerim. Ortada da birer tane ters ilmeğim var. Birinci Selanik ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimin yönünü düzeltip birinci ve üçüncü ters ilmeğimi beraberce alıp tek ilmek haline getirip buradaki alanda hemen eksiltme işlemini yapıyorum. Böylece düz, düz ve üçüncü düz Selanik ilmeğim oluşmuş oluyor. Tekrar üç tane ters ilmeğim var. bir, iki, üç ters ilmeğim. Hemen buradaki modele başlamadan evvel buradaki modele dahil olduğu için bir tane ters ilmek örüyorum. Ters ilmeğim hazır. Birinci Selanik ilmeğimle başlıyorum. bir ters, ikinci Selanik ilmeğim ters, üçüncü Selanik ilmeğim ters, dördüncü Selanik ilmeğim şöyle ters ve beşinci Selanik ilmeğim hazırladıktan sonra bakın sol tarafta dört tane ters ilmeğim var. Bu dördüncü ters ilmeğim on ikinci ilmek. Kalıyor elimde üç tane ters ilmek. Buradaki modele de bir tane eklemem gereken benim ters ilmek olduğu için hemen gizli arttırma ile beraber bir tane ters ilmek örüyorum. Böylece buradaki ters ilmek sayım bir, iki, üç, dört ve beş adete çıkmış oluyor. Tekrardan üç tane örmeden aldığım düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim.
Örmeden aldığım düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, örmeden aldığım düz, bir ters, örmeden aldığım bir düz, ikinci düz ve üçüncü düz ilmeğimle beraber bu sırayı böylece bitirmiş oluyorum bakın. Birazdan mankenin üstünde de göstereceğim sizlere. Hatta resimlerini de atarım. İyice artık e, şekillenmeye başladı model. Sizler de e, bu türlü örgülerinizi çalışırken lütfen üzerinize giyin ve o şekilde e, hesaplarınızı yapın ki e, nerede ne yapacağınıza karar vermeniz çok daha kolay oluyor. Şimdi e, bu sırayı bitirmeden evvel hemen yapacağımız bir işlem var. Buradaki on iki tane ilmeğin on bir tanesini öreceğiz. Bu sıra bitmeden evvel. Çünkü arada bu işlemi yapmamız gerekiyor. üç tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, hemen bir tane düz, üç tane ters, bir, iki, üç tersim ve on ikinci ilmeğim olan bir tane düz ilmeğimi tamamladım. Şimdi ön yüze geçiyorum. Bakın sadece bu ilmekleri ördüm. Ön yüze geçiyorum ve hemen buradaki ters ilmeği örmeden alıp şu şekilde örmeden alıp ipin arkasına yürütüyorum ve üç tane düz ilmeği örmeden alıp bir ters ilmek örüyorum. Tekrar bir örmeden aldığım bir ters ilmeği, örmeden aldığım bir düz, bir ters ilmeğim, tekrardan örmeden aldığım iki düz ve kenar ilmeğim olan düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu kanatta ara ara bu işlemi yapmazsak eğer hırkalarınızı, süeterlerinizde e, ya da bu türlü ön bantların olduğu yerlerde yapmazsanız bu işlemleri ara ara kasma işlemi yapacağından dolayı herhangi bir e, sorun yaşatmasın size. Şimdi bu sırada yaptık doğal olarak. Hemen geriye dönüyoruz ya, örgümüzün arkasındayız. Sanki bu işlemi hiç yapmamış gibi bütün ilmekleri tekrardan bu şekilde öreceğiz ve devam edeceğiz. Geliyorum bebeğim. Devam edeceğiz. Ön yüze geçtik. Diğer videoda aynı işlemi orada da yapacağız zaten, hatırlatacağım sizlere. E, bu işlemi hangi sırada yapıyorsanız o sırada e, her iki kanatta da yapmanız gerekiyor. Bakın tekrardan on ikinci ilmeğe geldim. Örüyorum.
Ve devamında bakın üç tane düz ilmeğim var. Arka sıradayım. Normal ilmekleri gördüğüm gibi bu sırada örüp devam ediyorum arkadaşlar. Ara ara çok sık olmamak kaydıyla bu işlemi yapacağız ki şuradaki e, ne kadar e, çabalarsak çabalayalım bazen burası kasma yapabiliyor. Bu da onun önüne geçiyor. Sadece bu model için mi geçerli bu dediğim? Hayır. Bunu e, haroşa örgülerinizden tutun pirinç örgülerinize varana kadar her ön patlarda bu işlemi yapmanızı sizlere tavsiye edeceğim. Özellikle bütün örgülerde çok daha güzel oluyor. Şimdi son model biliyorsunuz e, yan tarafları dikişsiz olan süeter modelleri var. Aynı işlemleri oralarda da tekrarlamanız gerekiyor ki e, örgüleriniz yukarıya doğru kendini toplamasın. Yani e, bütün örgünüz bütün haliyle hepsi aynı sırada olmasını sağlayan ince tekniklerden bir tanesi, yani püf noktalarından bir tanesi de aslında bu. Ara ara yapmış olduğumuz e, bir yerine iki sıra örme tekniği. Herkese kolay gelsin. Ön sırada görüşmek dileğiyle.